Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizinle yine bir hard disk artırım videosu çekeceğim. Onu inceleyeceğiz. Daha önce Asus TP200 videosu çekmiştik. Çok olumlu dönüşler aldık arkadaşlar. Konu neydi? Kısaca hemen açıklayayım. Asus TP200'de de olduğu gibi ve birçok cihazda olduğu gibi, yani şöyle söyleyelim, Celeron cihazlarda bu tip cihazları firmalar üretiyor ama içerisine sadece MMC dediğimiz 32 GB veya 64 GB bir hard disk koyuyorlar. Dahili bir hard disk, anakarta entegre edilmiş bir hard disk koyuyorlar ve bu cihazların hiçbir şekilde hard disk artırımı olmuyor. Biliyorsunuz günümüzde de şu anda 32 GB veya 64 GB çok ideal bir kapasiteler değil. Çünkü bir sistem kurduğunuz zaman yarısını yemiş oluyor hafızanın ve diğer yarısı biraz kullanıma bağlı olarak gereksiz dosyalar, birikenler vesaire, cihazınız full kapasite dolmuş oluyor ve cihazınızda yavaşlamalar oluyor veya hafıza artık bir şey atamıyorsunuz, sisteminiz arızalanıyor. Bu tip problemler yaşanıyor bu cihazlarda. Şimdi bu da HP'nin bir cihazı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu cihaz Celeron işlemcili bir cihaz. Aslında çok güzel bir dizayn edilmiş. Bataryası güzel bir batarya kullanılmış. Bayağı, yani yaklaşık 5-6 saat gidebilecek bir batarya kullanılmış. Basic bir cihaz ama çok güzel tasarımla üretilmiş. Dokunmatik ekran, tablet ve bilgisayar olarak Windows kullanıyor. Şimdi çok güzel bir cihaz üretilmiş, doğru, ama bu cihazda hafızası 32 GB ve artırılamıyor. Müşteri bunu aldığı zaman 32 GB'ı hiçbir şekilde verimli olarak kullanamıyor. Sadece bu cihazla internette dolaşması lazım veya yani hiçbir şey yüklemeden kullanması lazım ki bir süre kullanabilsin. Bu tip problemler var. Bu cihazda da aynı problem var. Daha önce bir Asus TP200 videomuzu çekmiştik. Çok olumlu dönüşler aldık ve şu an hala haftada onlarca bu cihazı çevirip yapabiliyoruz. Bu cihazlarda da normalde bir hard disk girişi yeri ayırmışlar arkadaşlar ama portu boş ve portun devamındaki komponentler boş. Yani bunu aktif hale alınmamış bunun hard disk takılacak yeri ve port bile takılmamış buna. Bunu niye böyle yapıyorlar arkadaşlar? Belki merak ediyorsunuzdur. Şimdi bu cihaza Celeron işlemci takıp maliyetini daha düşük tutup minimum seviyede tutup daha makul fiyatlarda satıp öyle bir yol izlenmiş. Yani normalde Asus'larda da öyleydi çektiğimiz videoda.
Bir port yeri konulmuş ama port koyulmamış ve aktif hale getirilmemiş. O port, hani port bulup taksak bile bu aktif hale getirilmediği için çalışmayacaktır. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunun veri yollarını takip ederek buna bir SSD hard disk takıyoruz. Bunun çeşitleri var. Onları elimizde olan ürüne göre değişiyor. Ve 128, 240, 256, 512 GB gibi artırımlar yapabiliyoruz. Şimdi müşterilerimizden tabii gelen sorular şu şekilde. Takılan hard diske sistem kurulabiliyor mu? Evet, kurulabiliyor arkadaşlar. Normal zaten ürün bize geldiği zaman biz sistemini kurup veya eski sisteminizi oraya aktarıp o şekilde size teslim ediyoruz. Bu cihazda da aynı şekilde bir uygulama yaptık. 32 GB'tı müşterimizden gelen cihaz. Şu anda artırımını yaptık. Sistemini kurduk arkadaşlar. Onu da gösterelim hemen. Evet arkadaşlar, mesela bundaki şu anda artırımımızı 120 GB'a çıkarttık bunu. Şu an bu cihazda gayet rahat bir şekilde kullanım elde edebilir müşterimiz. 120 GB rahatlıkla kullanabilir. Tabi bu anakartın başka modellerde bu port aktiftir. Mesela bu anakartın işlemcisini i5 yapıp farklı model olarak sunmuştur firma. Bu port aktiftir. Tabi bu mümkün ama dediğim gibi bu cihazları fiyat performans cihazı olarak ürettikleri için sadece zaten yapılacak işlem bellidir bu cihazda. İnternettir vesaire oyun oynayabileceğiniz bir cihaz değil zaten bu cihaz. O yüzden bu cihaza bu şekilde bir uygulama yapmışlar. Bu cihazlarda hard disk artırımı yapabiliyoruz arkadaşlar. Eski bu üründe eski 32 GB'ınız iptal oluyor. Bizim taktığımız hard disk aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sisteminiz kuruluyor. Yapılan işleme garanti de veriyoruz arkadaşlar. Bu tip ürünleriniz varsa sadece HP ile de alakalı değil. Tabi farklı modellerde anakartı incelememiz gerekiyor. Veri yollarına bakmamız gerekiyor. Harici bir hard disk takılabilir mi? Onun tespitini yapmamız gerekiyor. Servise gelen ürünlerde biz bunları yapıp videolarını çekiyoruz. Müşterilerimizi bilgilendiriyoruz. Hani videolarla bu modelde bu şekilde bir işlem yapabiliyoruz diye. Sizin de böyle bir cihazınız varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu cihazdaki problemimiz de çözülüyor. Bize ulaştığınız zaman bu sorunu çözebiliriz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Blue flower echo From a cherry cloud. Feel sunshine sparkle pink and blue. Playgrounds will laugh if you try to ask. Is it cool?